Agdabao'ydu sanırım. Stoper mevkiine almayı düşünen Beşiktaş.
Hı hı.
O da işte fiyatta zaten anlaşılamadı. Sürekli değiştirdi kulüp futbolcunun fiyatını vesaire. Yani şu anda transfer dönemine de çok az bir süre kaldı. 10 gün vesaire kaldı. İşte kampa yetişecek mi dediler. Sonra Serdal Adalı kampa yetişse ne olur gibi bir söylemi vardı. Yani ne olacak Beşiktaş'ta bu durum sizce? Fadıl Hocam nasıl etkiliyor Beşiktaş'ı şu anki durumu? 4-5 tane transfer olur mu dediği gibi. Bir tane yazsın da <laughs> öpüp başına koysun Beşiktaşlılar.
Şimdi mesele 4 veya 5 transfer değil. Beşiktaş hiç olmadığı kadar sahipsiz. Benim şahsi görüşüm.
Hı hı.
Bunu niye söylüyorum? Şimdi Beşiktaş Sergen Yalçın dönemi başladığında burada hep anlattık. Sergen Yalçın'ın davranışlarından takıma bakış açısına kadar, takımdaki futbolcuların performansına kadar her şeyi konuştuk. Hep döndü dolaştı iş Ocak ayındaki ara transfer dönemine kilitlendi. Ara transfer dönemi geldi. Biz de dedik ki ya bu Ocak gelsin bakalım ne olacak bu Ocak'ta.
Ne olacak?
Ve geldi.
Futbolcu üretim merkezi mi kurulacak demiştiniz hatta.
Evet, geldi.
<laughs> Nevzat Demir tesislerinde.
Ocak ayı geldi ve işte bugün 27, 26 mı?
26 Ocak.
26 Ocak, 4 gün kaldı. Ocak da bitiyor. Mesele oyuncuyu alamamak değil. Mesele ortada bir belirsizlik var. Yani sözlerin ciddiyetsizliği var. Bugün Beşiktaş yönetiminin, teknik direktörün yaptığı açıklamaların %1'inde bile değiliz yani. Şimdi bu iki açıdan Beşiktaş'a zarar verir. Birincisi, Beşiktaş'ın Avrupa'daki, bakın bu çok önemli, Avrupa'daki imajına ciddi bir zarardır bu. Nedir ciddi bir zarar? Şimdi önümüzdeki yıl Beşiktaş Avrupa'dan futbolcu transfer etmeye başladığı zaman bugün kendi futbolcularında yaşadığı problemler, Avrupalı oyuncularla yaşadığı problemler, biz burada nasıl konuşuyorsak Avrupa futbol piyasasında da bunlar konuşuluyor.
Tabii ki.
Sen bu futbolculara yaşattıklarınla, Silva'yla yaşadıklarınla, diğer oyuncularla yaşadıklarınla, onlara yaşattıklarınla seneye talip oyunu olacağın bir Avrupalı oyuncudan bu futbolcuların vereceği referanslara göre Beşiktaş'a gelip gelmemeye karar verecek adam. Sen Beşiktaş'ın imajını bu halde zor duruma soktun.
Beşiktaş hangi oyuncuları öğüttü, yok etti? Sen Beşiktaş o zaman bu futbolcuları ikna edebilmen için iki tane şey sunuyorsun. Rafa Silva'da gelirken. Biz Beşiktaş büyük kulübüz. Hedefimiz Avrupa Kupaları. Hedefimiz şampiyonluk. Futbolcu da diyor ki evet Beşiktaş'ın bir mazisi var, bir tarihi var. Ben burada giderim, kendimi gösteririm. Para ikinci planda. Ama sen şimdi bu yaşananlardan sonra Avrupa'dan bir futbolcu almaya kalktığında ben orada o kulübe gidersem şunları şunları yaşayabilirim. Bu yaşamadığım şeyler de benim performansımı olumsuz etkiler. Benim piyasa değerim düşer. Ben Beşiktaş'ı 6'ya gelirdim ama bu riskleri de göze alaraktan sen bana 15 ver. Beşiktaş ucuza futbolcu getiremeyecek. Önümüzdeki yıl çok büyük paralar vererek oyuncuları değerinden fazla ödeyerek almaya çalışacak. Neden? İyi bir kulüp görüntüsü sunmadığı için. Şimdi bakıyorum işte Serkan Reçber'in futbol bilgisi, evet tartışmıyoruz onu. Bugün Beşiktaş'ın talip olduğu oyuncular Allah aşkına hangi squad öngörüsüyle alınacak şeyler? Squad dediğin şey gidip Manchester City'deki De Bruyne'i alıyoruz, almaya çalışıyoruz demek değil ki squad'ın işi. Squad'ın işi Avrupa'nın X kulübünde işte Olay gibi bir adamı sen buldun mu zamanında abi, işaretledin mi?
Bulmak, evet.
İkinci ligden bir de.
Orada bir elmas keşfetmek.
Evet, squad'lık bu.
Bu.
Serkan Reçber'in, Sergen Yalçın hani bizim 100 kişilik listemiz var dediklerinde bu 100'ün içerisinde senin bize transferde peşinde olduğun adamlar hepsi kendi kulübünde oynayan bildiğimiz oyuncular çıktı.
Kimi kandırıyorsun?
Alamadın. Suat abi az önce çok güzel söyledi. Kendi oynadığı kulüpten futbolcu sana niye gelsin? O kulüp niye sana versin futbolcuyu? Senin ligdeki halin belli zaten. Paran da yok. Ona vereceğim para. Sen şimdi 100 tane benim elimde futbolcu var dediğin zaman sen bana diyeceksin ki işte atıyorum İtalya'nın Genova takımında biz izliyorduk. 2 yıldır da izliyoruz, takip ediyoruz. Ön görüşmeyi bile yaptık. İşte 2 milyon euro gibi cüzi bir parayla biz bunu katacağız. Gümbür gümbür de oynatacağız. Transfer budur, squad transferi. Veyahut da izlediğim, benim beğendiğim, benim belirlediğim, benim keşfettiğim adam dediklerim bunlar. Yoksa kendi takımında oynayan oyuncuya talip olmuşsun. <laughs> Ya onları duydukça ben inan olsun gülmekten yerlere yattım biliyor musunuz? Böyle şey olmaz. O zaman bu Beşiktaş'ın ciddiyetiyle bağışmıyor. Ha ne olmuştur? Şu olmuş olabilir. Sergen Yalçın yönetim, teknik heyet, Serkan Reçber bir araya gelmişlerdir. Şunu söylemişlerdir. Arkadaş biz bu seneyi kaybettik.
Ne oyuncu alabiliriz.
Zaten gelecek seneye yatırım yapıyoruz deniyor ya.
Ama gelecek sene de oyuncu almakta zorlanacaksın bu mantıklı olduğun için. Sen küçük kulüp oldun şu anda. Küçük. Eyüp Karagümrük seviyesindesin.
Demeyin öyle hocam.
Diyorum ama.
Eyüp Karagümrük demeyin hocam.
Diyorum.
Eyüp Spor
Ama görüntü o.
Ama maalesef yönetiliş anlamında.
sondan sonuncu sıra ve sondan ikinci sırada.
Şimdi yönetim diyecek ki, o anlamda söylüyorum.
Heh, öyle yönetim anlamında. Tamam.
Beşiktaş'ın asla tarihine laf söyleyecek durumumuz yok. Şimdi şöyle olacak. Diyecek ki Sergen Yalçın'ın elinde bugün bakıyorum 6 yerli oyuncuyla oynuyor. 6 yerli oyuncuyla oynuyor.
Evet.
4 yabancı, 5 yabancı var. Yedeklerden de işte kim var? Dolayısıyla ne olacak? Diyecekler ki Sergen elindeki kadroyla anca bunu yapabildi. Sergen'i de başarısız kılmayacaklar.
Hı hı.
Çünkü Sergen'i koruma altına alıyor.
Koruma altına alacaklar.
Sene için garanti şu anda.